Bu taraftan görüyorsunuz ki bayağı kalabalık.
Bak Berliner'i buldum hemen karşımızda.
Burada mı?
Berliner var.
Tadabiliriz burada o zaman. Ne diyorsun?
Sen bilirsin.
Meşhur mudur buranın Berliner'i?
Çok meşhurdur.
Heh.
İnanılmaz derecede.
Ama karnım aç.
O zaman yemek yiyelim önce, gel.
Ama Berliner yiyebiliriz.
Ama karnın açsa yiyemez.
Tarihi Kumkapı'nın pilavcısı abi. 25 lira bir tabağı. Ayran da güzel. Kısa bir Tayfun'la tadıyorum yaparsam yağ eksik gibi. Ama yeniyor, açız. Arkadaşlar arkamda bulunan yer Chillbox. Chillbox'ta Berliner tadacağız. Berliner de bir Alman çöreği. İçinde böyle reçel olan bir çörek. Böyle hafif nasıl desem poğaçamsı ama poğaçanın böyle yağlı hali gibi. Onu deneyeceğiz. Berliner tatlısı mı diyeyim, tatlısını deneyeceğiz. Çöreğini deneyeceğiz. Sonrasında Galata'dan yavaş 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 size dedim. Bienenstich, yani Türkçe anlamıyla arı sokması olan tatlıyı tatmaya gideceğiz. Şimdi Berliner tadacağız. Şimdi siparişimizi verdik. İki tane burada Berlinerimiz var. Bir tanesi frambuazlı şöyle. İçindeki bence reçel bu arada. Diğeri de şöyle karamelli. Farklı seçenekleri olarak tabii ki de lotuslu var mesela. Çikolatalı var. Ayrıyetten biz ikisini sipariş verdik tatmak için. Bu nasıl size desem, bir poğaça düşünün. İçinde karamel var, içinde reçel var. Öyle bir şey. Tanesi de 35 lira. Şimdi değecek mi değmeyecek mi onun tadımını yapıyorum. Şunu ısırıyorum. Arkadan çatal bıçak var, niye elinle yiyorsun diyorlar da. Yani gerek yok abi bu kadar. Tamam biz batıyız ama doğu yanımız da var.
Hangisini daha çok beğendiniz Tayfun Bey?
Hangisini daha çok beğendim? Ben frambuazı sevdiğim için frambuazı gerçekten güzeldi. Ama içinde dediğim gibi reçel marmelatı var. Başka bir şey yok. Bunda da karamel marmelatı var. Bir poğaçanın arasına sürülmüş karamel gibi. Yani 35 liraya değmeyecek bir şey bence. İlk yorum olarak bunu söyleyebilirim. Ama mesela Almanya'da olsa 50 cent veya 1 euro verebilirim buna. Ama Türkiye'de 35 lira bir Berliner için vermem abi. Hani tattım, tadımımla. Yani içinde ne var derseniz dediğim gibi un, süt, yumurta, yani bildiğiniz poğaça malzemeleri arasında reçel varmış gibi düşünün. O kadar.
Afiyet olsun efendim.
Tamam.
Çak sağ elde değil mi?
Hüseyin batılı geleneklerini uyguluyor. Ben doğulu yönü uyguladım. Almanya'da böyle yenir diyor. Evet, yorumunuzu alalım. İlk önce karamelliden. Güzel dişik.
Güzel değil. Bu neyliydi?
O frambuazlı.
Bu da değil. Bu biraz daha sert.
Yine kesti.
Aslında senin de dediğin gibi poğaça içinde karamel ve bunun içinde ne vardı?
Frambuaz.
Frambuaz. Ha. İçinde tamamen o var. Yani biraz hamurumsu bir tat. Bilmiyorum, ben açıkçası Berliner hayal kırıklığına uğradım. Hani hep böyle yemeği istediğim bir tatlılardan falandı. Çok duyuyordum her zaman. Açıkçası pek beni tatmin etmedi. Zaten fiyatı da pahalı yani 70 lira.
Sanki pek tatlı gibi de değil ha.
Yani tatlı da değil. Bilmiyorum.
Sanki
Çikolatalı açma olsa daha mutlu olurdum şu an.
ekmeğin arasına sürülmüş bir reçel gibi bir şey.
Tabii. Yani çikolatalı açma beni şu an daha çok mutlu ederdi. Yani 10 liraya çikolatalı açma alsaydım pastane.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu kadar.
Arkadaşlar şimdi Türk-Alman Kitabevi'ne geldik. Buraya Şişhane metrosuna indikten sonra yaklaşık 2 veya 3 dakika yürüyerek varabilirsiniz. Tam Cafe Nero'nun önünde kalıyor. Burası Bienenstich, yani Türkçe meali arı sokması olan tatlıyı satıyorlar. Neden arı sokması? Çünkü Ballı bir tatlı. Yani tatlı bir, çok tatlı bir tatlıymış Almanya'ya özgü. Burası ayrıyetten kitabevi, yani kütüphane tarzında iki katlı olması lazım. Öyle gördük. Yani laptopunuzla gelip veya burada bir kitap okuma, yanında da çay kahve içme gibi, tatlı yeme gibi takılabileceğiniz bir yer. Derslerinizde de çalışabilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz. Sosyalleşebilirsiniz. Burası güzel bir yere benziyor. Biz de içini gezeceğiz. Hem bienenstich tadacağız hem mekanı tanıtacağız size. Hadi hep beraber girelim. Hüseyin Bey, çok kalabalık.
Evet, farkındayım. Oturacak yer yok.
Bunu buluruz da bienenstich'imiz var mıdır acaba?
Soralım şeyi.
Soralım.
Hanımefendi.
Ben bir içeri şöyle bir çekeyim geleyim. Şöyle mekan bulalım kendimize. Şurası iyi gibi ya, kapalı. Şu 20 lira abi. Demlikli. Ama demlikli uygun kanka 20 lira.
Tabii canım.
2-3 bardak içersin yani. Arkadaşlar tadımı yapıyoruz. Üstü sert. Çünkü üstünde bademler var. Dilimlenmiş bademler. Şöyle bir şey. İsmini söylemiştim. Bienenstich. Yani arı sokması. Neden arı sokması? Onu açıklıyorum. Bal var içinde. Üstünde bal var, badem var. Tatlı. İçinde şu beyaz olan vanilya kreması gibi bir şey. Buna özgü. Ve altında da kek var. Kekimsi bir şey var. Zaten Alman tatlıların çoğu kekle alakalı. Kek veya çörekle alakalı.
Şöyle üzerinde de dilim dilim bademler var. Tad olarak evet güzel tatlı ama bence 53 liraya değecek bir tatlı değil. Bunun yerine mesela San Sebastian yiyebilirim. Öyle söyleyebilirim. Ama eğer bir Alman tatlısı denemek istiyorsanız veya Bienenstich'i seviyorsanız, beğeniyorsanız burası tam usulüne göre yapıyor. Ve büyük bir dilim veriyorlar gerçekten. Kekin üstüne krem şanti sıkılmış. Onun üzerine bir kek daha konulmuş. Ve üzerine de badem dilimlenmiş ve bal sıkılmış gibi bir tadı var. Ekstra bir tadı yok. Ama denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Türk-Alman Kitabevi'nde. Ortam da şahane. Flört durumlarınızda, sevgili durumlarınızda buraya getirebilirsiniz. Farklı bir mekan, farklı bir atmosfer. Klas duruyor. Frank Sinatra'ya yakın müzikler çalıyor diyebileceğimiz bir mekan. Yani cool gözükebilirsiniz arkadaşlar. Benim tadım <laughs> arkada, kamera arkasından kötü kötü bakışlar geldi. Demek istedim, arkadaşlarınızla da gelebilirsiniz. Dörtlü beşli oturabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Kitap otururken çay kahve içebilirsiniz. Tadımı yaptım. Bu kadar. Şimdi Hüseyin tadacak.
Size niye arı sokması yani? Bal olduğu için değil.
Çünkü bal olduğu için şöyle ki, hayır, Bienenstich tatlının ismi Almanca.
Niye arı sokması mesela?
Türkçe karşılığı da arı sokması. Yani mesela arı sokar ya sizi. Arı niye sokar? Tatlısınızdır abi. Ben böyle düşünüyorum. Böyle bir çıkarım yapıyorum. Veya arı hani çiçeklerden bal toplar ya. Hani bal yapmak için şeyler, polen falan toplar ya. Bu tatlı öyle bir tatlı yani. Ballı bir tatlı. Ballı ballı. <laughs> Yengeniz heyecanlı. Öyle bir tatlı. Ama Almanlar tatlı işini beceremiyor abi. Araba yapsınlar. <laughs> Tatlıyı bize bıraksınlar, araba yapsınlar.
İşte bakın nasıl yiyor bak. Beğenmiyor ama nasıl saldırıyor.
Almanlar yok abi.
Beğenmiyor ama nasıl yiyor bak.
Avrupa bizi kıskanıyor. Ha. Ya.
Al abi. Yani şiti yiyoruz bugün Beyoğlu'nda. Annelerimizin yaptığı tarçınlı kek olur ya. Bir de havuçlu kek olur böyle. Tek farkı içine arasına bal ve aroma, yani vanilin katılması, vanilya katılması biraz. Ama ben açıkçası beğenmedim. Çünkü tadını beğenmedim.
Tadını beğenmedin mi? Şey olarak mı beğenmedin? Fiyat performans olarak mı beğenmedin yoksa tamamen mi kötü?
Tamamen beğenmedim. Kek olmuş bildiğin. Hani bir şöyle belki bademli tarafından alırsam belki tadı değişir. Şöyle belki biraz vanilyasından da koyarak.
Yok. Yani üstü kıtır, taze bir kek. Ama dediğim gibi bildiğimiz kek olmuş. Annelerimiz daha güzelini yapıyor. Tarçınlı, havuçlu kek gibi düşünün.
Tatlı işini bize mi bıraksınlar Almanlar?
Tabii tatlı işini bize bıraksınlar. Yani 10 üzerinden bir değerlendirme yapacaksam
Peki Berliner mi bu mu? Bienenstich mi?
ikisi de kötü. Ama Berliner'i tercih ederim.
Berliner mi?
Tabii. Ona 10 üzerinden 6, buna 10 üzerinden 4 veririm.
Teşekkürler.
Rica ederim. Siz kaç vermiştiniz? Berliner tatlısına puanınız neydi?
Berliner tatlısına yani çöreğine puanım 10 üzerinden 6 falan. Çok değil. Bütün tatlılarla kıyaslarsam.
Peki
Bienenstich.
Bienenstich tatlısına puanınız neydi? Kaç?
Buna 10 üzerinden 8 veririm. Sadece fiyat performans olarak bence çok pahalı bir tatlı. Onun haricinde tadı güzel. Normal kek gibi yani çayın yanında gidebilecek bir tatlı diye düşünüyorum ve o yüzden 10 üzerinden 8 veririm gerçekten. Berliner'i pek beğenemedim. Bunu beğendim ama bunun da fiyatı yüksek. O yüzden de 2 puanı kırıyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Şarkı çalıyor burada. Almanca çalmıyor.
Fransızca estetik güzel şarkılar. Fransızca dünyanın en güzel dili bence. Frank Sinatra Alman değil mi?
Yok lan. Amerikan.
Amerikan mı?
Ha. Oğlum İngilizce şarkı söylüyorsa Amerikandır yani.
Niye abi? Bizde İngilizce şarkı söyleyen
Var ama patlayamadılar. Come see run. Aa, Tarkan söylüyor. Bu arada Tarkan da Alman kökenli. Almanya doğumlu. No.
Vay anasını. Abi vanilyası fazla olsa böyle tatlı olmaz. Vanilya diyorsun.
Bu çok vallahi ya. Çok şekerli gibi. Kek ama bildiğimiz kek.
Sebastian geldi kardeşim.
Tıt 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 anılar. Tıt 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 tıt. Gözümde canlanır anılar.
Tamam. Hadi Liechtenstein'e gidelim.
Dararararam, anılar.